Hmm.
Günaydın.
Ay, günaydın. Aa, evin içinde böyle yarı çıplak dolaşmaya utanmıyor musun?
Utanıyorsan bakma. Ferit Bey'in hoşuna gidiyor.
Tövbeler tövbesi, tövbeler tövbesi. Hale bak, öp!
Bitti mi usta?
Bitti. iki yüz elli lira.
Bey uyuyor, sonra uğra.
Uyansın. İnsan bir iş yaptırdı mı hemen parasını ödemeli.
Ee, su koyverme de biraz sonra uğra.
Günümü buraya gidip gelmekle mi geçireceğim? Paranız yoksa iş yaptırmayın.
Ağzından çıkanı kulağın duysun, kerkene sen de!
Paramı almadan şuradan şuraya gitmem. Dolandıracak başka adam bulamadınız mı siz?
Dolandırıcı dediğin senin gibi olur. Ben şimdi sana gösteririm.
Dur, ah, ah, ya, vurma diyorum! Ay, aman vurma!
Dolandırıcıymış!
Ay, adam öldürüyorlar, can kurtaran yok mu? Ay, vurma diyorum sana! Vurma, beni kurtaracak!
Hmm, anlaşıldı. Uyku yok bize.
Ay, oh, aman, ay, bırakın diyorum size! Ay, vurma, vurma diyorum ha!
Ne oluyor burada?
Ama...
Hmm.
Oh.
İğrenç herif, ne olacak?
Ne oluyor dedim.
Paramı istedim diye yüzümü tırmaladı bu vahşi kedi.
Ne kadar?
iki yüz elli lira vereceksiniz beyefendi. Oh.
Kalfa kadına gidin, versin paranızı.
Ama... Peki, peki.
Kusura bakmayın, olur böyle şeyler.
Allah, ah, nereden geldi başıma bu dert? Oh.
Yetişmeseydin paralayacaktın adamı.
Sana hakaret etmesine ses çıkarmasaydım daha mı iyi olurdu?
Hayır.
Bu akşam ne yapıyoruz?
Ben kulübe gideceğim. Sen de uslu uslu oturacaksın.
Gene mi?
Kaç gündür şansım yardım etmiyor. Kaybettiklerimi kazanmam lazım.
E, e, affedersiniz efendim.
Bir şey mi unuttunuz?
E, şey, saatimi düşürmüşüm de onu aramaya geldim.
Ha. E, buldunuz mu?
Hayır. Tuhaf şey. Saatimi burada çıkarıp baktıktan sonra tekrar cebime koydum.
Belki sokakta düşürdünüz.
Sanmam ama, hay gelmez olaydım buraya. Affedersiniz, rahatsız ettim.
Vallahi saatten haberim yok.
Peki, inanıyorum sözüne. Şimdi beni dinle. Ben kulübe gideceğim. Sakın ben yokken bir mesele daha çıkarayım deme, anladın mı?
Anladım sevgilim.
Kart. Sekiz. Hı. Hı.
Kart.
Yedi. Dokuz.
Hadi kara koçum benim! <laughs> Gördün mü? Düşeş! Zehra alır paraları. Devam mı, tamam mı?
Devam, devam. On önde, yirmi arkada.
Kırmızı meşin, paralar peşin. Önce paraları görelim.
Ay. İşte on lira. İşte yirmi lira. Ha. On önde, yirmi arkada. Hadi bakalım.
Haydi kara kız! Neredesin?
Kesik! İyi çalkala kemikleri.
Öyle olsun ablası. Hadi yavrum, civanımın aşkına bir sırtı kalabalık. Düşeş! <laughs> Ütülendin ablası, devam mı, tamam mı?
Tamam, tamam. Benden bu kadar. Bundan sonra ne tavla ne de barbut.
Kart.
Hı hı. Yedi.
Dokuz.
Hı. Zehra.
Geldin mi? Nasıl geçti, kazandın mı?
Neden burada uyudun böyle?
Sen olmadan canım yatağa girmek istemiyor.
Korkuyor musun yoksa?
Hayır, kucağına al beni. Şimdi öp. Çok öp beni, ölesiye.
Aa. Aa. Hay elin kopsun inşallah, gözün kör olasın ha! Sucuk kangallı, kaşar tekerleği nasıl almış da götürmüş! Allah'ından bu bir şeyciklerdim hem! Tüh! Allah kahretsin inşallah! Ay. Delirmezsem iyi vallahi bu evde. Aa, bak almış da ne diyor gözü kör seni! Hadi hadi, hadi, hadi!
Pis!
Ne oluyor orada kalfa?
Hiç, kediyi kovalıyorum.
Sen kediyi rahat bırak da kahvaltımızı ver.
Yüzün gülsün biraz kalfa. Bir kedi için insan surat asar mı?
Hıh, mesele yalnız kedi olsa öpüp de başıma koyacağım. Bir mesele daha var. Çözemedim gitti.
Anlat bakalım, belki ben çözerim.
Dün dolaba kaldırdığım bir kangal sucukla bir tekerlek kaşar peynirini bulamadım bu sabah. Ona içerliyorum. Bir şey değil, benden şüphe edeceksiniz sonra.
Fareler götürmüştür kalfa. Hiç öyle şey umulur mu senden?
Bu akşam dolabı kilitleyeceğim. Bakalım fareler ne halt karıştıracaklar. Hıh! Sosis. Hoş. On önde, yirmi arkada. Haydi gözünü sevdiğimin kemiği. Gel bakalım şöyle üstü kalabalık bir şey. Hay, şeş beş. Tamam arkadaşım, ütülendin. Al bakalım, bu sefer yirmi önde, yirmi arkada. İyi salla şu kemikleri. Ha, merak etme, harbi oyuncuyuz biz. Ha. Düşeş! Hay, şiştin mi arkadaş, ne haber?
Oh! Ha, benle oynanır mı? Ha! Ah! Hay elin kırılsın inşallah! Bu sefer kilidi de sökmüş! Aklımı kaçıracağım vallahi! Ha? Ayak izlerine bakılacak olursa çocuğa benziyor. Kim açabilir bu dolabı? Aa, siz gene buradasınız kör olasıcalar ha! Çekil şuradan pis! Pis! Ay bak katil edecekler beni! Hadi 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 hadi! Aa, çıldıracağım vallahi!